Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yani bir konudan üç tane video çıkardık ama e, zamanım biraz kısıtlı. Tarla işleri olduğundan yani video çekmeye biraz zamanım olmuyor. O sebepten dolayı yani farklı konu. Aynı gün ama e, başka videodayız. Arkadaşlar e, düvenin bu arsadığını zaten hal ve hareketlerinden anlıyoruz. E, tosununuz varsa zaten düvenin hal ve hareketine gerek yok. Tosunlar zaten ortalığı birbirine yıkıyor. E, ama e, arkasının yani tenli e, şu kısmı yani eti böyle parlak olursa e, zaten buharsamış oluyor. E, ve arkasından çara akar. Yumurta akı gibi. Yumurta akı gibi çara akıyorsa bu düveniz ya da ineğiniz buharsamıştır. E, bu düvemiz çekmeden önce biraz hareketliydi ama e, tosunlara çektikten sonra hareketliliği azaldı. Çünkü muradına erdi. Ama tosunlarımız hala e, çiftleşmesi üzerinde. Ortalığı birbirine yıkıyorlar. Evet, e, düvemizi çektik. İlk önce bu tosuna çektik. Sonra bu tosunumuza çektik. E, gördüğünüz gibi e, spermalar da akıyor. E, bunlar olumlu işaretler. Ama tosunlar doğru durmuyor. E, çünkü hala çiftleşme isteği var. Düvemiz de biraz yoruldu ama yapacak bir şey yok. Yani e, iki tosun arasında olunca hem buna çektik hem ona çektik. E, şimdi birazdan bunlar e, önlerine saman atacağım. E, saman atmamın iki sebebi var. Yani samanla yem atacağım. Normal besleme yaparmış gibi. Normal beslemeden biraz az yem vereceğim ama e, yani vereceğim. Bunun sebebi tosunlar enerji kaybetti. E, kondisyonlarından bir şeyler kaybetmesin diye. Birinci sebep o. İkinci sebep de hareketlilikleri azalsın, yemle ilgilensinler diye. E, yoksa birbirlerine yani bir ellerine zarar verecektir. Gördüğünüz gibi hala atlama bakın. Hareketlere bakın arkadaşlar. Ya zinciri kıracak boynundaki ya ayağına falan bir zarar verecek. Bu sebepten ötürü e, önlerine yem atacağım. E, dediğim gibi amacım e, bir şeylerle uğraşmaları. E, bu düvemiz bu arsamamış. Evet bakın ten rengi dedim ya. Bakın arkadaşlar. E, bunun teni parlak gördüğünüz gibi nemli. Ama bu düvemizin teni gördüğünüz gibi mat. Parlak falan değil. Ama bu düvemizin teni yani eti parlak. E, böyle parlıyor yani sulu. E, yani nemli arkadaşlar diyeceğim oğlu. Böyle gördüğünüz hayvanlar bu arsamaya yakındır. Yani bu arsaması gelmiştir. E, hal ve hareketlerinden zaten bellidir. E, yem dökerken üstünüze atlamaya çalışır düvelerde. E, yani sürekli koklanır. Burnu havadadır. Böyle kuyruğu havadadır. E, bunu biz çektiğimiz için böyle havada ama çekmeden önce de kuyruğu havada. E, yani bunlar bu arsama belirtileri. Zaten dediğim gibi tosununuz varsa o size bellidir. E, veteriner mi tosun mu diyen arkadaşlara tosunun bir faydası daha. Düvenin veya ineğin ne zaman bu arsada ne zaman çekileceğini tosundan iyi bilen kimse yoktur arkadaşlar. Her şeyin doğası iyidir.
Ee, bakın yani ortalığı birbirine yıkıyor. Arkadaşlar ben fazla zaman geçmeden bunların önüne bir yem atayım. Ee, normalde bağlarken falan yem attım ama bitirdiler. Ee, biraz onunla şey yapsınlar, oyalansınlar, e, unutsunlar düveyi. Arkadaşlar bir de ikinci konu, e, diğer videolarımda dedim ama erkek hayvanla dişi hayvanı yan yana beslemeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın Tosun hiç doğru durmuyor. Enerjisini düveye harcıyor. Ee, yani enerjiden kastım, onu boş verelim. Yani bir kilo iki kilo yem verir, onu geri, yerine yakalarız ama bir tarafına zarar verir, zinciri koparır, hayvana zarar verir. Ee, önümüz kurban, boynuzunu kırar. Yani boynuz kırıldığı zaman, ayağı kırıldığı zaman, zaten ayak kırıldığı zaman direkt kesimhaneye. Boynuzdur, gözdür bir şey olduğu zaman e, bu hayvan kurban olmaz. Yani sizin zararınıza. Daha kurbana iki ay var. Ee, yani bu hayvan daha üzerine canlı yüz kilo, et olarak elli kilo koyacak. Çünkü tam et alma zamanında arkadaşlar. Ee, bizim hayvanlarımız tam kurban zamanı iki yaşına giriyor. Ee, o sebepten dolayı yani daha üzerine yüz kilo alır bu hayvan. Et olarak da kırk elli kilo üzerine alır. Ee, yani yazık olur hayvanınıza. Ee, dişi hayvanla erkek hayvanı yan yana beslemeyin arkadaşlar. Ee, bu videomuzun konusu hem düvenin buharsaması hem de erkek hayvanla dişi hayvan yan yana olur mu? Ee, o şey oldu. Ee, evet arkadaşlar, ben şimdi bunların önüne biraz saman atayım, biraz da yem atayım. Amacımız e, bir şeylerle uğraşsınlar. E, kendilerine zarar vermesinler. Evet, önlerine yemi attım. Ee, biraz daha sakinleştiler. Yemle ilgileniyorlar. Dediğim gibi bu yemi vermemin e, birinci sebebi kendilerine zarar vermesinler. Yemle oyalansınlar. Çünkü düvemiz bu arsamada. E, tosunlar çıkmak istiyor. Kendilerine zarar verecek gibi hareketler yapıyorlar. Şu an e, testosteron hormonlarının tavan yaptığı zaman. O sebepten dolayı e, bir şeyle uğraşsınlar diye yem verdim. Şu an biraz da saman döktüm önlerine. Gördüğünüz gibi. E, arpa verdim. E, iki kilo kadar. dört hayvana. Dediğim gibi amacım bir şeyle uğraşsınlar. İkinci amacım da e, bu hayvanlar şimdi düveye aşım yaptılar. Hareket ettiler, koştular, eğlendiler. Bayağı bir efor sarf ettiler. Bu hayvanlarımız beside. Beside olduğu için bu hayvanların önüne yem döküyorum ki kaybettiği enerjiyi arpadan alsınlar. Yani biz bunu şeyde de yapıyoruz. Kurbanlığa bakmaya geliyorlar. Ee, kurbanlıklar ayağa kalkıyor. Yani hayvanlar tam dinleme vakti ayağa kalkıyor. Ee, malum adam kurbanını alacak. Ayakta görmek istiyor boyunu posunu. Ee, yani alırsa kendine zaten, almazsa ama e, şey hayvan ayağa kalktığı için yani dinleme vakti e, yine bir efor kaybediyor. Bayağı bir onun zararı oluyor. Yani hayvanı ayağa kaldırdığımız zaman önüne bir yine bir tas yem döküyoruz. Dediğim gibi amacı e, hayvanın kondisyonundan bir şeyi kaybetmemesi. E, yem döktük ama hala bakın düveyle uğraşıyorlar. Bunun da küpesi mi şey olmuş.
Evet, küpesini düzelttik. Yani bunu bir önceki videomdan biliyorsunuz. Gerçekten zor bağladım. Yani bazı işlerde değnek gerçekten lazım. Ee, birkaç tane değneği gösterince e, akıllandı. Bağlamama yardım etti değnek. E, normalde tavsiye etmiyorum değneği ama e, yani canınızın güvenliği önemli. E, bir buzağı alayım derken canınızdan olabilirsiniz. E, Tosun'un da bu dezavantajı var. E, tohumlama yaparken düvenin yanına sizi yaklaştırmıyor. E, adama düşüyor. Yani şu tosunumuz biraz akıllı ama bu tosunumuz adama düşüyor. Videolarımı takip edenler de zaten bilir. Evet arkadaşlar, e, böyle işte önüne yem attık. E, şu an yemle uğraşacaklar. E, zaten bunlar yoruldu bu üçü. E, birazdan yatar e, bunlar. E, düvenin de buharsaması bir saate kadar geçer. Bunun dememin sebebi e, düve çekilmezse on iki saat kadar sürüyor buharsaması. Ama çekildikten sonra e, yani bir saat içinde falan buharsaması geçiyor. Bunun sebebi de zaten e, tosunun üstlerine çıkması. E, zaten bir saat sonra unutacaklar bunlar. Yani ben bu düveyi eğer çekmeseydim tosunu, bunu akşam üzeri saat beş gibi bir daha bıraksaydım bu hala buharsaması devam ederdi. Ama tosunlara çektiğim için bir saat sonra bunun buharsaması geçecek. Ee, bir saat sonra bıraksam bunun buharsaması yok. Ama normalde çekmeseydim buharsaması devam ederdi. Ee, bu da bunların vücut yapısıyla ilgili. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu düvemiz de büyük ihtimal gebe değil. Ee, bu da tutmamış. Bunun tuttuğunu zannediyordum ama tutmamış. Ee, niye tutmadığını biz de bilmiyoruz. İnşallah bu çektiğimizde tutar. Ee, evet arkadaşlar, videonun konusu bu kadar. Ee, yani düveyi tohumladık. Ee, tosunla düveler aynı yerde olur mu? Olmaz mı? Ne gibi zararlar var? Onları anlattım. Yani imkanınız varsa e, tosunla düveyi yan yana koymayın. Gördüğünüz gibi ne zorluklar çekiyoruz. Ee, şimdi videolarda şey de soruyor arkadaşlar. Onu da cevaplayayım aklıma gelmişken. Niye bir tosun bir düve, bir tosun bir düve bağladınız? Arkadaşlar bu tosunla bu tosun sürekli kavga ediyordu. Yani vuruşuyorlardı. Enerjilerini birbirine atıyorlardı. Ee, bu tosunumuz şu atıla ters yattı. Yani sırt üstü yattı. Biraz zor çıkardık. Ee, bunun hatası bizde. Bu hatayı söylüyorum arkadaşlar. Hatıl boyunu küçük yapmışız biz. Daha doğrusu ben yaptım bu ahırı. Ee, ilk defa ahır yapıyorum. O sebepten dolayı yanlış yapmışım. Normalde uzun olması lazımmış. Yani bir şu kadar daha olması lazımmış bunun. Ee, ama bunu da ben yaparken şeye göre yaptım. İnternette e, Eşref Şekerli'nin verdiği e, hatıl boyu bilgilerine göre yaptım. E, ama o hatıl önünde e, demir olanlar için geçerli. Bunlar için geçerli değilmiş. E, tecrübe ettikçe e, farkına vardık. E, yani ahır yapacaklara tavsiyem hatılı boyunu büyük yapsınlar. E, bunun belli başlı sebepleri var. Birincisi tosun ayağını içine, yani inek ayağının içine sokmaması. E, öbürü hatılın içine ters yatmamaları. Diğer bir tanesi de bu tosunumuz zaten diğer videoda görmüştürsünüz. Hatılın üstüne çıkıyor arkadaşlar. Keçi gibi bir şey. Veteriner gelmişti. Biz büyükbaş mı aşılamaya geldik, keçi mi aşılamaya gelmiş diye dalga geçmişti bizden. Yani hatılın üstüne çıkıyorlar. Bunlar istemediğimiz görüntüler. Çünkü oradan yemiyorlar bu hayvanlar.
Dışarıda dışkısını yaptığı hayvan, yani bu inekler dışarıda dışkısını yaptığı yerdeki e, hemen yanındaki otu bile yemiyorlar ki e, atılın içine girip dışkılarının orada olduğunda e, yemi zor zoruna yiyorlar. Yani aç oldukları için yiyorlar. Bu da hayvanın gelişiminde etkidir. E, en yani gelişimi boş verdin. E, pislik yani adı üstünde hastalık yapar arkadaşlar. O yüzden atıl boyunu biraz büyük yapın. E, sulukları bu şekil. Yani gayet memnunum. İyi. E, ama keşke e, borularını ben betonun içinden geçirdim. Ama keşke atılın üstünden geçirseydim. Yani borular gözükseydi. E, ben betonun içinden geçirdim. Yani patlama falan olmasın diye. Aslında iyi bir şey ama e, biraz sıkıntılar var. E, siz yapacaksanız boruları e, hatılın içinden geçirin. Yani hatılın köşesinden geçirin. Şuradan geçirin. Anlamanız için göstereyim. E, şu P V C borularını şuradan geçirin arkadaşlar. Ben bu betonun içinde benim P V C borularım. Zaten bu betonun içinden çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, diyeceklerim bu kadar. E, arkadaşlar videoyu kapatıyorum. E, bunlar biraz daha bu şekilde davranırlar. Birazdan yatarlar. Evet, düvemiz de içini boşaltmaya çalışıyor. E, yine şöyle göstereyim. Spermalar akıyor. Bunun sebebi de e, içine işte spermalar olduğu için bu şekilde kendini kasıyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere bir başka videoda. Takipte kalın. Herkese iyi günler diliyorum.